Efendim yeniden merhaba. Gıda Güvenliği Derneği Başkanı Samim Sener bizimleydi ve Twitter üzerinden gelen bütün yorumlarınızı okuyorum. Bir kere bu konuya ilginiz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Endişelerinizi çok iyi anlıyorum. Ve bakın sayacağım. Hülya Hanım, Gamze Hanım, Gül Hanım, Emre Bey, Emrah Bey, Esma Hanım, Necmi Bey, Hülya Akman, Zeynep Hanım, Songül Hanım, Betül Hanım, Aytaç Bey, Emrah Bey yeniden. E, tüm endişelerinizi anlıyorum. E, Samim Bey'in e, anlattıkları, evet, gıda güvenliği ile ilgili bazı soru işaretlerinizi tamamlamamış görünüyor. Ama dediğim gibi ben bunları takip etmeye devam edeceğim. Sorularınızı da size belki başka konuklarımızla, ki şu anda yanımızda onkoloji uzmanı Sayın e, Doçent Doktor Mutlu Demiray var. Kanser beslenme ilişkisini az önce konuştuğumuz konuları yine konuşacağız. Ve ben sizin bütün endişelerinize, sorularınıza bu programda cevap vermeye çalışacağım. Ee, belki farklı tarafları daha fazla dinleyerek sizleri aydınlatacağım, söz veriyorum. Evet, e, Mutlu Bey, konumuz kanser ama az önce söyledim.
Evet.
Beslenmeyle kanser o kadar ilişkili ki tek bir gıdayı yiyerek sadece tüm faktörlerden bağımsız stres, alkol, sigara, tek beslenmeyle bir insan kanser olur mu?
Yok, böyle bir ihtimal yok. Yani şu besini yediniz, kanser oldunuz işte veya işte tavuğu yediniz, kanser oldunuz, böyle bir şey yok.
Hı.
Tabii ki yani ben de biraz önceki konuşmaları dinledim. Yani tabii ki bazı mantıkları koyarak açıklamalar yapıyorsunuz ama ben de başka bir örnek vereyim. Gıda...
Siz endişelisiniz ama, siz de endişelisiniz.
E yani şöyle ben bir örnek vereyim, herkes bu örnekten yola çıksın.
Evet.
İşte bu fast food sektörünün artmasıyla birlikte e, tabii ki günde çok yüksek miktarlarda yağ kullanılıyor ve bu yağ genellikle aynı yağ sabah konuluyor, hatta ertesi gün bile aynı yağda kızartmalar yapılıyor. Bunun için de yağın acımaması için, linoleik asitin çıkmaması için doyurmanız gerekiyor.
Evet.
Ne yaptı gıda sektörü? Gıda mühendisliği bunu doyurdu. Sonuçta bir mühendislik var işin içinde.
Evet.
Yalnız biz ne gördük? Doymuş yağlarla bu gıdaların tüketilmesinde kalp hastalıklarının riskini arttığını gördük.
Arttı. Evet.
Tabii ki bu bilimsel çevrelerden eleştiri gelince <laughs> gıda sektörü de dedi ki ya dedi biz bunu doyurduk, bu zararlı. Dedi bunu yarı doyursak ha o zaman sağlıklı olur. Bu kadar basit mantık. Ve bu kez yarı doymuş yağlar çıktı piyasaya. Bunlarla aynı işlem yapıldı. Yalnız bir süre sonra ne gördük biliyor musunuz? Bu doyurmadıklarımız aralarında bağ yaptılar ve trans yağlar ortaya çıktı. Ve trans yağların daha tehlikeli olduğunu gördük. Bakın bugün her markete gidin, her yere bakın. Hiçbir gıdanın üzerinde trans var yağdır yazmaz.
Dünyanın hiçbir yerinde. Bu yasa teklifi olarak ileri ülkelerde sunuldu ve hatta bir senatörün sözü var. Zehir yedirdiğimizi üzerine yazamaz mıyız dediler ve yazamadılar.
Hı hı. Amerika bunu yapamadı, yazdıramadı.
Bugün bütün dünyada, yani lobinin gücünü düşünün, sadece üzerinde trans yağ yoktur yazar.
Evet.
Yazmayanlar da ne olduğunun bilmiyoruz diyelim.
Hı hı. E, tabii trans yağ yoktur yazarken de belli bir seviyenin altındakilere yoktur yazılıyor.
Eh.
Orada da az önce bahsettiğim denge işin içine giriyor. Ne kadar yediğinizle ilgili. Hani o yoktur yazandan da yediğiniz miktar çok yüksek olursa siz aslında vücudunuza o trans yağı alıyorsunuz.
E tabii.
O yüzden ne olur beslenmenizde çeşitlilik yaratın, denge yaratın.
Evet.
Hiçbir besini çok yoğun miktarda tüketmeyin. Çünkü bilmiyoruz.
Evet.
Sonra ne olacağını bilmiyoruz.
Evet. Yani bu biraz önce Dilara Hanım da söyledi.
Evet.
Bugün bildiğimiz mesela Atkins'i çok eleştirdik. Bugün tekrar öne çıkmaya başladı.
Ben oradaki yorumunuza katılmıyorum. Bu hafta çünkü öyle bir haber çıktı. Şöyle katılmıyorum. Aslında haberde diyor ki yağdan çok korkuttuk. Sonra ne oldu? İnsanlar yağı azalttı. Yerine şeker, karbonhidratı daha fazla yedikleri için obezite arttı. Evet, buna katılıyorum. Ama bu şu anlama gelmiyor bana göre. Yağı çok yersen o da obezite sebebiyle yine aynı yere getirecek.
O tabii ki hayır hayır.
Burada da denge önemli. Hani çünkü Atkins'te protein veya yukarıya çıkıyor, üste çıkıyor.
Şimdi
E, onun da zararları var.
evet. Evet, şimdi şöyle. E, Atkins diyetinin tamamen zararlı olduğuna yönelik bir söylem vardı. Bugün dedik ki ya esasında Atkins bu kadar tehlikeli değilmiş.
Evet.
Ama Atkins'in modifiye edilmesi gereken yanları varmış. Neydi? Bu diğer protein bazlı diyetlerle diyetlerde de aynı sorun var. Şimdi ben kanser uzmanıyım, diyetisyen değilim ama hani kanser beslenmesi konusunda en azından e, bir mürekkep yalamışlığım vardır.
Tabii ki bütün araştırmaları en yakın takip edenlerdensiniz.
Şimdi biz biz kanser hastalarının kilo kontrolünü yağla yapmak isteriz. Yani mesela bir meme kanseri hastasında kilo alması meme kanserinin tekrarlama riskini arttırır.
Arttırır.
Bunun için ve biz bu hastaların kesinlikle şekerden uzak durmasını istiyoruz. Eğer hasta tedavi esnasında kilo kaybediyorsa bunun yağdan daha yoğun beslenmesini, kilo alıyorsa yağdan daha az beslenmesini, yani kilo kontrolünüzü yapmak istiyorsanız bunu yağ kontrolüyle yapmalısınız. Ama bu yağdan tamamen arındırılmış, proteinden arındırılmış karbonhidratlı beslenmeyle değil.
Değil.
Yine protein bazlı, hı hı. Tabii ki bunun içine her türlü sebzenin eşlik ettiği, tam tahılın eşlik ettiği, özellikle de e, yulaf gibi tahıl, bulgur bunların eşlik ettiği, e, yani daha insülinemik endeksi düşük bir hı hı.
Ve tam tahılın, tam tahılın, bulgur, baklagil, evet. Düşük.
diyetle beslenmesini isteriz. Çünkü İnsülin direkt growth faktördür.
Evet.
Kanserli bir hastaya verdiğiniz zaman tümörün büyüdüğünü görürsünüz. Bu kadar nettir.
Hı hı. Büyüme faktörü.
Yani direkt büyüme faktörüdür ve tümörün büyüdüğünü görürsünüz. Onun için hani gerçekten beslenmenizi çeşitli tutun. Tabii ki buradaki çeşitliliği derken karbonhidratı çeşitlendirmeyin.
Hayır.
Karbonhidratı çıkartın hayatınızdan.
Ee, karbonhidrat derken şeker ve basit şekeri ve basit karbonhidratı çıkartmaktan bahsettik. Bulgur ve tam tahılları kontrollü.
Şöyle yapalım.
Hı hı.
Kanserli bir hasta için mümkün olursa onları da azaltalım. Çünkü biliyorsunuz özellikle beyin tümörü gibi veya yüksek hızla çoğalan tümörlerde şeker kullanımını belirli bir seviyenin altına aldığınız zaman bu tedaviye direkt katkısı olan bir şey. Ama kanser hastası değilsiniz. Hepimiz gibi normal bir yaşantınız var.
Hı hı.
Burada tabii diyetisyenimizin önerilerine uyalım.
Tam tahıllar, evet. Hı hı.
Yani ben ağırlıklı tedaviye.
Evet, tam tahıllar hayatımızda var. Ama kanser tedavisinde özellikle şeker ve basit tahılları siz de kaldırmayı öneriyorsunuz.
Evet. Evet.
Çünkü şekerden çok korkuyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle. Ya yani şimdi P E T C T diye bir tetkikimiz var.
Evet.
Yani biz tümörü görüntülerken en modern teknik bu ve biz tümörü şekerle görüntülüyoruz. Şekerin ucuna flor bağlıyoruz, damardan veriyoruz.
Evet. Evet.
En çok şekeri hangi hücre çekerse onun içinde flor kalıyor ve parlıyor. Ve parlayanlara kanser diyoruz. Yani bugün şey, e, kanserin en modern teşhis yöntemini şekerle yaparken hala ne yersen ye, şeker yemenin bir zararı yok gibi konuşamayız.
Diyemeyiz. Diyemeyiz.
Hastaların kilo kontrolünü yağla yapmamız gerekir. Ve bunların hayatlarından karbonhidratları çıkarmanız lazım. Bir örnek, beyin tümörlü hastalarda özellikle sadece eğer ketojenik seviyeye indirebilirseniz nöbetleri bile kontrol edebilirsiniz.
Hemen onu söyleyeyim mi ben? Günde elli gram karbonhidratın altı ketojenik diyet belli hastalıkların tedavisinde evet kullanılıyor.
Evet. Evet.
Hocam şunu da söyleyelim ama şimdi bizim buradan verdiğimiz öneriler tabii ki özel durumları kapsıyor. Şimdi bunları duyup da kendi hayatınıza lütfen hemen almayın. Varsa yine beslenme uzmanınıza, hekiminize danışın. Ee, orada da ben endişeleniyorum.
Yok şimdi şöyle, e, bunlar genel önerilerdir.
Genel öneriler.
Özellikle hani kanser tedavisi sırasında bir meme kanseriyle bir bağırsak kanseri aynı değildir.
Evet.
Bir mide kanseri aynı değildir.
Heh.
Aldığınız kemoterapi sırasında çıkan yan etkiler farklıdır.
Evet.
Bazen biz hastalarımıza glikoz da vermek zorunda kalabiliriz. Çünkü aç, akut enerji ihtiyacını karşılamamız gerekebilir. Bunlar bizim söylediklerimiz temel prensipler. Yani bu tedavi esnasındaki bazı değişiklikleri mutlaka hekim kontrolünde. Yani bu, bugün bu, de, bu dediğimizi yarın farklı bir şekilde söylüyor olabiliriz. Bunlar temel prensipler. Yani bir sıkıntınız yoksa karbonhidratları hayatınızdan tedavi esnasında mutlaka çıkartın.
Hekiminiz öneriyorsa çıkartın. Peki vitaminler konusunda ne düşünüyorsunuz?
Kanserden korunmak için kanser tedavisi esnasında ikisini ayırarak vitaminlerle ilgili fikrinizi öğrenmek istiyorum.
Tamam. Önce kendi alanıma gireyim.
Tamam.
Kanser tedavisi esnasında. Şimdi bu özellikle e, bu bitkisel ürünler e, marketlerinin artmasından sonra işte birçok hastamız yanında ek gıdalar tüketmeye başladılar. Özellikle antioksidanların kullanımını tedavi esnasında önermiyoruz. Çünkü antioksidan kullanımı yani sanki tedavinin yan etkilerini azaltırmış gibi bir imaj tanıma, taşımakla birlikte tedavinin etkinliğini azaltabilir. Bunun için antioksidanları önermiyoruz. Bunun çok basit bir örneğini vereyim.
Hı hı.
C vitamini ile yapılmış çalışmalarda C vitamini, oral C vitamini alan hastalarda tümörlerin daha hızlı gittiğini gördük.
Hı.
Çünkü siz tümörün etrafındaki oksidasyon kapasitesini azalttığınızda tümör daha bir rahat büyümeye başlıyor. Yani antioksidanı tümöre veriyorsunuz. Bunun için oral C vitamini, oral antioksidanları tedavide önermiyoruz.
Tedavi sırasında, kanser tedavisi sırasında.
Önermiyoruz. Yani bunun dışındaki dönemlerde de bence doğru beslendiğiniz takdirde gıda takviyesine ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Evet. Yok.
Onun için sadece beslenmenizi düzenleyin yeterli.
Günde beş porsiyon sebzesini, meyvesini tüketiyorsa, proteinleri bitkisel ve hayvansal dengeliyorsa, iyi su içiyorsa ve egzersiz yapıyorsa, kendine iyi bakıyorsa herkesin vitamin, mineral desteği almasına gerek yok.
Farklı renklerde. Hmm. Evet. Gerek yok.
Evet. Hocam sorularımız gelmeye başladı. Ee, Elif Hanım demiş ki meme kanseri tedavisi Eylül'de bitti. Sadece kitle alındı. Bal tetikler mi? Kurutulmuş kayısı veya incir yemek ne derecede iyidir?
Şimdi şöyle, tabii ki e, yani tümör hücresi altı karbonlu şekeri kullanıyor. Yani bu doğal mı? İşte yapma mı?
Hı hı.
Rafine mi? Buna bakmıyor. Yani onun için hayatınızdan tabii ki bal tetiklemez ama her gün bal yiyeceğinizi düşünmüyorum. Kaliteli bir balı haftada bir gün yiyorsanız az miktarda, ne bileyim bir çikolata canın istediğinizde yiyorsanız bunların bir sakıncası yok.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani genellikle Avrupa tipi beslenmede günlük karbonhidrat tüketimi inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Yani hani ben hastalarıma genellikle yüz gram, hadi bilemediniz biraz daha üzerinde karbonhidrat tüketiminin ve bazı günlerde bunun biraz daha aşılmanın bir sakıncası yok.
Hı hı.
Ancak e, yani e, her gün bal yenmemeli.
Yine dengeye geldik hocam. Yani sabah kahvaltısında iki gün bal yiyorsan, iki gün incir ye, iki gün kuru kayısı ye, haftada bir gün çikolata ye ama miktarını abartma ve sürekli aynı şeyi yeme.
Evet. Bitti. Evet.
Siz bunu kanser hastası için söylediniz.
Evet.
Ben bunu normal insanlar için de söylüyorum. Bu şekilde Elif Hanım'ın sorusuna da cevap vermiş olduk. Necmi Bey sormuş. E, biyoaktif proteinler kanser hücreleri üstünde ateşleyici etkiye yol açabilir mi? Çok ilgili izleyicilerimiz e, bu konuya.
Yani proteinlerin kanser hücreleri üzerinde bir tetikleyici etkisi yok. Çünkü e, kanser hücresinin metabolik yapısında proteinleri kullanma oranı çok düşük. Ağırlıklı olarak glikozu kullanıyor. Onun için böyle bir e, etkileşimin olduğunu düşünmüyorum.
Peki bitkisel tedaviler konusunda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, Dilara Hanım, bu konu çok ilginç. Şimdi bitkisel tedavi dediğiniz tedaviler dünden bugüne olmuş şeyler değil. Bugün insanlık tarihinden süzülüp gelmiş bilgiler. Bugün yüz elli yıl önce de X firması, C firması, Y ilacı yoktu ama hekimler vardı ve insanları tedavi ediyorlardı. iki bin sekiz yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün bu komplementer tedaviler bölümü başkanı Margaret Chan dedi ki, İnsanlık tarihinden süzülmüş bu bilgileri yok sayamayız.
Evet.
Ama bugünkü modern tıp hekimlerinin yapması gereken bunların moleküler yolaklarının açıklanıp doğru nasıl kullanılması gerektiğini ortaya koyması lazım. Ve bu söylemden sonra şu gün Avrupa'da, Amerika'da birçok yerde integratif tıp klinikleri açıldı. Ve bunlar bir bilim oldu ve bunlar şu anda asistan yetiştiriyorlar, araştırma yapıyorlar.
Ama tıp doktorları gidiyorlar bu eğitime.
Evet, tabii ki.
Yani hiçbir eğitimi olmadığı halde ben alternatif tedavi yöntemleri, hayır efendim.
Hayır.
Tıp doktorları yurt dışında bu merkezlere gidiyorlar, klinik eğitim alıyorlar, asistanlık yapıyorlar ve sonra bu uzmanlığı elde ediyorlar.
Hayır. Evet, evet, evet. Yani bu çok ciddi.
Böldüm çünkü çok önemliydi.
E, bu bir, bir yani bunu bizim yapmamız gerekiyor.
Çok önemli. Hı hı.
Zaten başkası yapınca bu tukaka oluyor. Yani bilmeyen, şimdi e, bazı moleküller var, inanılmaz dediğiniz etkilerini görüyorsunuz. Yani hem preklinik, yani hem hayvan deneylerinde, hem laboratuvarda, hem klinikte. Bugün bunlardaki sorun şu. Bunları patentleyemediğiniz için
Yani bir zerdeçalı, bir zencefili patentleyemediğimiz için, ama araştırmalar bunlarla yapılıyor orada, ilaçla yapılmıyor değil mi?
patentleyemiyorsunuz. Evet. Evet, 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 evet. Bunlarla yapılıyor.
Evet.
Ama şimdi yavaş yavaş dünyada ciddi bir kayma başladı. Mesela zencefil bulantıyı engeller. Mesela ne oldu biliyor musunuz? Mesela hamilelikteki en güvenli bulantı kesici ilaçtır. Bunu doğal haliyle hap haline getirmeye başlandı bunlar.
Hmm.
Veya daha özel formlara getirilmeye başlandı. Bunları yavaş yavaş daha kolay, işte dozu belli olmaya başlandı. Hangi etki seviyede etki ediyor. Bunları ortaya koymaya başlandı bilim dünyası.
Evet.
Biz de bazılarını bunların içindeyiz.
Hı hı.
Bunları yapıyoruz. Ve bir süre sonra gerçekten daha modern bir şekilde karşımıza çıkacaklar.
Hı hı. Zencefil dediniz, zerdeçalı da merak ediyorum. Onunla ilgili ne söylersiniz?
Zerdeçal, şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün onkolojide e, e, zerdeçal inanılmaz bir molekül. Yani özü kurkumin.
Evet, kurkumin.
Kurkuminin şu ana kadar yapılmış yedi bin beş yüz bilimsel çalışması var. Bunun dört bine yakını son beş yılda yapılmış çalışmalar. Hem Laboratuvar hem hayvan hem insan çalışmalarında e, inanılmaz etkileri var. Bu çalışmaların en başında da M D Anderson merkezinde bir e, Agarwal diye bir bilim adamı var.
Çok önemli bir kanser merkezi olduğunu söyleyelim M D N'de.
Evet, evet söyleyelim.
Evet.
Evet, onların diyor ki eğer patent alınabilseydi günümüzün en önemli kanser ilacı olurdu. Bu kadar özel ve eğer doğru kullanılırsa, doğru kombinasyonlar yapılırsa inanılmaz faydalı bir şey. Ama bu konuda iyi yetişmiş bir hekime danışmanız gerekiyor.
Evet.
Yani kurkumin, zerdeçal, kurkumin çok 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 önemli ve çok etkili. Ama dediğim gibi bilimsel olarak iyi etkileştiği ilaçlar var, etkileşmediği ilaçlar var, etkisini nötralize ettikleri var. Onun için doğru kullanılmalı.
Bu ilaç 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 etkileşimini evet biliyoruz. Zaten bu konuda doktorlarımız yazdığı ilacı diğer ilaçlara göre yazıyor. Ama ilaç besin etkileşimi dediğimiz zaman siz burada doktorun işine karışmış oluyorsunuz.
Evet.
Böyle vakalarda kanser tedavisi görenlerde yine hekime danışmakta fayda var.
Size ilginç bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Şu anda tıp dünyasının kullandığı ilaçların neredeyse yüzde yetmiş beşi bitkisel kaynaklı. Bunlar ama daha bilinmeyip patentlenmiş şeyler. Ama daha Ayurveda gibi, Uzak Doğu tıbbı gibi uzun yıllardır kullanılanların patentleyemiyorsunuz. Öyle bir sorun ortaya çıkıyor. Yani bugün en önemli ilaçlarımız da bilimsel, yani bitkisel kaynaklı. Mutlaka hekiminizle bunları konuşup, tabii bizim hatamız da şu oluyor. Biz hekimler bu konuyu çok iyi bilmediğimiz zaman diyoruz ki ya ilaç alırken bir şey içme.
Çünkü risk almak istenmediğinde en azından koruyum diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen.
Biz işte o yiyecekleri mutfağımızda Cem'le beraber e, yenebilir, faydalı hale getiriyoruz.
Evet.
Bakın dediniz ki bundan yüz yıl önce X firması, Y firması yoktu ama insanlar yine bunları yiyordu.
Evet.
E, sabahleyin bize zile pekmeziyle bir anne çikolatası tarifi verdi benim meslektaşım sevgili Elvan.
Evet.
Biz işte çocuklara bu evde yaptığımız kendi çikolatamızı yedirebiliriz. Ya da kendi ekmeğimizi içine yulaf koyduk, ruşeym koyduk, tam buğday koyduk. Onu yapabiliriz. Daha kontrolümüz altında, güvenli. Cem, geleceğim birazdan yanına.
Bekliyorum.
E, çünkü gıdaları doğru birleştirmek de önemli. Anlatıyoruz tek başına, yulaf önemli, işte zerdeçal. Peki bunları nasıl bir araya getirecek? Burada da tarif, tarif önemli hale geliyor.
Bununla ilgili ilginç bir şey söyleyeyim size. Bu tabii ki zerdeçalın önemli çıkış kaynaklarından birisi de dünyadaki gıda tüketim istatistikleriyle kanser istatistiklerinin karşılaştırılması.
Evet.
<clears throat> Pardon. Hindistan'ın bazı bölgelerindeki kanser istatistikleri çok düşük. Niye diye baktığınızda baharat kullanımının bu bölgelerde yaklaşık sekiz on kat fazla olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı.
Sonra tabii ki bütün dünya buna heves sardı ve uğraşmaya başladı bu işle. Ama yine bir şey değişmedi.
Sonra niye diye baktığımızda mesela zerdeçal, kurkumin çok önemli bir özelliği. Bunlar suda erimez, yağda erir.
Hı hı.
Mesela o bölgede nasıl yemek yaptıklarına baktığınızda önce yağı koyup sonra baharatı onun içinde eritiyorlar.
Evet. Baharatı koyuyor.
Çünkü bunlar yağda eriyen baharatlar ve böylece kana geçerek işlem yapıyorlar.
Hı hı. Tabii aynı şey bizim için işte havuç diyoruz mesela, havuç salatası yapıyor ama içine yağ koymuyorsa yağda eriyen vitamin olduğu için kullanılamıyor.
Evet. Evet.
Çok detay var. E, Doçent Doktor Mutlu Demiray'ı ağırladık. Gıda güvenliğiyle başladık. Beslenme kanser ilişkisini konuştuk. Çok faydalı bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, dilinize sağlık.
Çok sağ olun.
E, kısa bir reklam aramız var. Ben daha sonra Cem'le beraber artık şu bebek çocuk ekmeğiyle çikolatanın tadına bir bakacağım.
<laughs>